Buraya gelsene. Gel sana buraya. Tamam abla gel. Al gel hadi gel. Sen çek tamam. Tamam, tamam, tamam sen çek. Tamam gelsen, gel sen çık. gel hadi gel. Gel. Bekle. Sakin ol. Bekle. Bekle. Gel buraya. Bekle. Gel buraya gel. Şunu... Fare deliğine girseniz yine bulur devlet sizi gel. Çek. Gel buraya gel gel. Çek, çek. Yandaki de gelsin buraya. Çabuk çabuk çabuk. Kim var kim? Çağır öbürüne çağır. Gel kim? gelsin buraya. Gel çabuk. Çağır. Çağır, çağır onu çağır. Bak. Devletin şefkatli kolları gelin. Gelin saklamamıza gerek yok. Ya şaka yaptım ben. Kim var orada başka? Kim var? Kim var orada? Aha, bak, kapı. Gir. Oraya birimiz girmemiz lazım. Valla baksana. Bak rahat tut. Gel. Geliyor gel. Saklamaya gerek yok. Devletin şefkatli kollarına gel. gel. Gel buraya. Şerif gel. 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 Fare derine girseniz devlet bulur sizi. gel şerif gel yanaş ellerini uzat yere uzat yere ayağa yere yat yere. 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 yere yat yere yere yat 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 yere. Şerif yat yere. Yat, yere. Yat, yere. Yat, yere. yat yere. yat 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 yat